Türkiye'nin birçok turizm ve kayak merkezleri var. Ama inanır mısınız? En uzun pist Ergan Dağı'nda Avrupa'nın üçüncü en büyük pistine sahip. Ergan Dağı'nın karının güzelliği çok başka bir noktada. İnanır mısınız? Can Erzincan Havaalanı'na geldiniz. on iki dakika sonra dağda kayıyorsunuz. Ergan Dağı Türkiye'mizin yeni turizm merkezi, yeni kayak merkezi Erzincan'da. Özellikle Ergan Dağı'nda eşsiz bir manzara var. Doğa güzellikleri var ama şehre de baktığınız zaman Can Erzincan'ın güzelliğini Ergan Dağı'ndan seyretmek bir başka keyif. Ergan Dağı'na geldiniz, kayak yaptınız. Ertesi gün arzu ediyorsanız Karanlık Kanyon'a gidin, Gürlevik Şelalelerine gidin, yürüyün, dağa tırmanın, Fırat Nehri'nde kanonuza binin ve o keyfi yaşayın. İsterseniz paraşütle uçma şansınız da var. Can Erzincan'a gelin, o güzel gastronomiden, Erzincan'ın mutfağından hepiniz en güzel şekilde yararlanın. Damak tadı muhteşem.